Oh. Yarasın. Güzel. Suyunu içtiğine göre artık anlatabilirsin neyin ne olduğunu. Atom bombası falan dedin çünkü.
İçim yanmış yemin ediyorum ölmüşlerin hayrına.
Afiyet olsun.
Oh. Sorma Mahir. Ev yalan rüzgarına döndü. Çember daraldı. Anam Afet Gül'le efsaneyi öğrendi.
Ne?
Ne?
Tabii bu durumda sizin yalancı gebelik de patladı.
Ne?
Daha da kötüsü, yani iyi mi kötü mü bilemiyorum şu an tabii ama Sevde de hamile.
Ne?
Ne?
Ne nenenizin burnu. Başka bir şey diyemiyor musunuz ya?
İzin ver de şok olalım, üst üste geldi hepsi.
Telefonumu açmazsam böyle şokları çakarım suratına.
İşim vardı.
Mahir ne olur bana yardım et ya. Yani ben en sağlıklı, en verimli dönemimdeyken başıma gelenlere bak ya.
Onu görüyoruz, merak etme. Maşallah Cengizhan gibi yürüyorsun. Ürüyorsun.
Olaylar çığırından çıktı diyorum. Sen bana yardım edeceğine dalga geçiyorsun. Efsane kayıp.
Ne?
Allah hakkı için başka bir tepki verin artık ya. Hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Efsane niye kayıp? Nasıl kayıp? Nerede şu an?
Ya en son dün gece hastanedeydi tamam mı? Sabahtan çıkmış gitmiş işte sırra kadem basmış.
Anladım, anladım. Anladım, ben şimdi anladım. Bu anlattıkların dolayısıyla böyle bir yandım acaba mı falan dedim ama şimdi anladım ben. Beynim tamamen durdu. Haberiniz olsun bu arada. Fosfor bitti. Niye biliyor musun? Bu anlattıkların yüzünden. Ne olmuş olabilir de sen hastanedesin? Söyler misin bana? Evet dinliyorum. Planın ne? Buraya kadar geldim, belli ki bir şey istiyorsun benden, söyle.
Bana efsaneyi bul. Emniyeti ayağa kaldır. Bütün birimlere haber ver. Bir şey yap. Sen komisersin.
Haklısın. Aklımdan tamamen uçmuş. Hatta özel harekata haber verelim. Tamam mı? Böyle şeyle, helikopterle indiriyorlar ve efsaneyi alsınlar, yukarı böyle çeksinler. Nasıl fikir? Abart.
Abartmıyorum. Bak Mahir. Afet Gül'üm daha anasının karnındayken pavyona mı düşsün?
Biçimden konuşuyorsun kızın yanında, manyak manyak konuşma.
Ne? Beni gelinin yanında konuşturuyorsun. Atamın karşısında ettirdiğin laflara bak.
Tamam buluruz. Üsteleme. Bir kayıt oluşturalım. Nedir ne değildir şu efsanenin bana bir tam soy ismini söyler misin?
Yadigar kaldı.
Yadigar kaldı ne be?
Yani adı Yadigar, soyadı kaldı. Efsane onun sahne adı. Gölgede afiş.
Ha tek isim oluyor değil mi? Bir tane isim koyuyor her şey. Tamam neyse hadi bilgi veririm ben şimdi. Nedir ne değildir bir baksınlar. Biz de ona göre bir yol izleriz. Tamam mı? Bir şey soracağım. Babaannem nasıl öğrendi siz?
Ya nasıl olacak? Şom ağızlı havoş gitmiş yetiştirmiş her şeyi.
Onlara da mı yakalandın?
Hayır, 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 hayır.
Onları sokacağım ya.
Hayır. Tamam, sen şimdi sakin ol. Haydi çıkıyoruz. Halledelim şunları, gelelim. Haydi.
Allah razı olsun yeğenim. Sen var ya benim en sevdiğim yeğenimsin ha. Kız bu adamın kıymetini bil.
Bunu ben merak ediyorum biliyor musun? Gerçekten merak ediyorum burada bunu. Hadi gidelim.
Sağ olasın.
Sen nereye?
Siz de geleceğim.
Sen bizimle gelmeyeceksin. Ben şimdi sana bir çay söyleyeceğim. Müesseseden merak etme, para vermeyeceksin. Burada sen güzel güzel otur. Bu sareler gelecek dedim mi? Sen bir düşün. Bir kafanda bir döndür, onu bir oyalan. Tamam mı yavrum?
Ben Türk kahvesi istiyorum şekerli.
Haydi.
Biz şimdi bütün birimleri ayağa kaldırınca sence bunu kaç saatte bulabiliriz efsaneyi?
Haydi bakalım. Haydi.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.